A Y T matematik takviminden bildiriyorum. İkinci fasikül, polinomlar, dördüncü ders. Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Mehmet hocanız. A Y T matematikte çıktığımız bu gün gün, hafta hafta, ay ay ve o en son gün geldiğinde bütün bitmiş, bütün öğrenip bitirdiğimiz fasiküller ışığında A Y T matematiğin içinden geçmeye devam ediyoruz. Polinomlardayız. Dördüncü dersindeyiz. Polinomlardır aslında en önemli kısmı. Polinomlarda daha doğrusu en önemli kısım bölmedir. Biz bölmeye daha gelmedik. Biz toplama, çıkarma, çarpma yapacağız. Polinomların son dört dersi, hatta belki de beş dersi polinomlarda bölmeyle alakalı. A Y T matematikte en çok bölmesinden soru geliyor. Hatta bölmesinden soru gelecek diyebiliriz sana şimdiden. Ama önceki beş ders ne olacak hocam? Tanışma, hoş beş falan. Biz tanışmaya devam edelim polinomlarla. Dördüncü dersindeyiz. Bakalım karşımızda ne var? Önce toplama ve çıkarma. Yedinci föydeyim. Polinomlarda toplama çıkarma mı yapacağız? Konu anlatımı yok, ondan burası boş boş. Aynı katsayılar, pardon kuvvetler toplanır, diğerleri toplanmaz ya da çıkarılmaz. Şimdi en temelinden alalım, başlayalım. Polinomlar için Px artı Qx polinomunu bulur musun dedim. Bulacağım madem. Alıyorsun bunları alt alta yazıyorsun, toplamaya başlıyorsun. Px artı Qx kimle kim toplanır? Aynı dereceli terimler toplanır. Bak burada x küp var, başka yok. O zaman sekiz x küpümü yazar bırakırım. X kare burada da var, burada da var. Ne yapalım bunları? E, toplayalım, ne yapacağımız var mı? altı x kare, birazdan sert birkaç sorum var yalnız, onu da söyleyeyim. Yoksa bu konuda ne kadar sert soru olabilir? Hocam zor soru. Ya arkadaş toplama çıkarma nesi zor olur? Yani değil mi? Ama var mı? Var bir iki tane. Onu da söyleyeyim ya. yedi x, biraz da meraklı bıraktım galiba. Artı iki bitmiştir efendim. Bu çok temel. Bu sadece toplamasının nasıl yapıldığını görmen için. Bir tane de kitaptan yine temel diyebileceğim bir soru var. Px'ten Qx'i çıkarıyorum. Bak burada bir şeyler kalıyor. Aslında burada sadece polinom yok. İşin içerisine polinomların eşitliği de giriyor. Sadece çıkarma yok. Peki nasıl yapacağız? Kimden kimi çıkarıyorsun? Px'ten Qx. Px burada, Qx burada. Ben de diyorum ki gel bunları çıkaralım. Px'ten Qx'i çıkarıyorum. Nasıl çıkaracağım? Aynı dereceli terimleri birbirinden çıkardım. iki x küp aynı derece. Bak bundan yok. O zaman bunu aynen aşağı düştüm. X kare aynı dereceli terim bundan başka yok. Eksi x. Eksi x mi? Hocam bunun hepsini eksiyle çarptın ya aslında. Bu arkadaş neye dönüştü? Artı x'e dönüştü. Çünkü önünde eksi var. Buraya eksisini koyalım mı? Daha net olsun. Aa, neredeyse kaçırıyorduk. yedi iki daha ne yaptı? dokuz yaptı. Bunu da yazmış oldum. Ardından dedim ki ben bu ifadeyi ax küp artı bx kare artı cx artı d'ye eşitlersem aslında benim yapmak istediğim şey bir nedir? Polinomlarda eşitliktir. B dediğim şey bire eşit. C dediğim şey bire eşit. D dediğim şey dokuz, on, on bir, iki daha on üçtür. Vurdum cevabı Edirne'ye. Oldu mu on üç? Oldu, hadi gel.
Şimdi bence bu güzel bir soru. Ne dersen de bence lezzetli bir soru. Toplama ve farkla ilgili sorulabilecek acık da uzun bir soru. Px Qx birer polinom. Toplamını verdik, farkını verdik. Polinomun sabit terimi, artık sen biliyorsun sabit terim dediği an yapıştırıyorsun x yerine sıfırı. Bakıyorsun Px verilmiş. O zaman P sıfırın cevabı eşittir bir. Bunu gördüm. Qx polinomunun katsayılar toplamını. Katsayılar toplamı demek x yerine bir yaz demek. Aslında bu soru benden Q bir eşittir soru işareti bunu istiyor. Ne verilmiş ne isteniyor? Bunu istiyorsun. Hadi gel bulalım. Şimdi ben burada bir tane bir şey dikkatimi çekti. Dedim ki burada n bilinmeyeni var. O n bilinmeyeni nasıl bulacağız? Bunun sayesinde bulacağız. X yerine sıfır versem bulur muyum? Bulamazsın. Önce Px'i bulman lazım. Px'i bulmak için de bunları alt alta topluyorsun ki bu arkadaşlar gitsin. Buradan iki tane Px kalsın. Eşittir. dört iki daha altı x kare yaptı. Şu ikisini topluyorsun. Eksi iki x yaptı. Bununla bunu topluyorsun. Artı ne? Eksi beş. Biz P sıfırın cevabının bir olduğunu biliyoruz. X yerine sıfır verirsem burası bir. X yerine sıfır verdim. X yerine bir. iki kere birden iki neye eşit? N eksi beşe eşit. N değeri neye eşitmiş demek ki? yediye. Şimdi bunları bir temizledim. Geldim tekrar yukarıya. N değeri artık benim için sadece bir yedi olarak gözüküyor. Hatta siyahla yazalım daha net gözükür belki. Heh, şimdi fena gözükmedi. N değeri yedi. Ben Q biri istiyorum. Önce Q'yu bulayım. Sonra X yerine bir yazayım. Q'yu bulmak için de aşağısını eksiyle çarpıyorum. Bak eksiyle çarptım, bu artı oldu. Bu arkadaş eksi, bu arkadaş eksi, bu arkadaş artı oldu. Kabul mü? Şimdi alt alta topluyorum. Toplarken de diyorum ki bak iki tane Qx oluştu güzel arkadaşım burada. dört x kareden iki tanesi çıktı. iki tane x kare kaldı. Eksi beş x, eksi üç x tane yaptı. Eksi sekiz x yaptı. yedi beş tane yaptı. Artı on iki yaptı. Dedim ki iki tanesini ne yapayım ben? Her tarafı ikiye böleyim. Normal bölme işlemi yapacağım. ikiye böldüm x kare. ikiye böldüm eksi dört x. ikiye böldüm altı kaldı. Ve en son dedim ki Q bir isteniyor benden. Q'da x gördüğüm yere bir yazdım. Q'da x gördüğüm yere bir yazdım. X gördüğüm yere bir yazdım. bir dur artık çıkar hocam, ne yapıyorsun ya? Şuradan ne kaldı? Eksi üç kaldı. altıdan üç çıktı. üçtür dedim, vurdum cevabı. Cevap üçtür. Noktayı dur geçeyim buraya. Koydum. Geçtim sıradaki soruya. Aha bu soru. Bu soru biraz yoracak bizi ya. Neden mi? Bu gerçekten farklı tipte. Bunun bir tip kolayı vardı. Dedim ne kolayına gireceğiz? T Y T matematikte kırk dokuz günde T Y T matematikte onu çözdük. O gelirse o T Y T'de gelir. Bu gelirse A Y T'de gelir. Bu zaman hırsızı bir soru. Çok mu zor değil. Ama işlem amballığı ya. Bildiğin işlem amballığı. Bak soruya. Px polinom olmak üzere. Hocam biz ambal mıyız? İşlem ambalıyız. Px artı Px eksi iki bıdı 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 olduğuna göre P eksi iki değeri kaçtır? P eksi iki değeri kaçtır? He tamam. Şimdi ben bakıyorum burası Px, Px eksi iki toplanınca ikinci dereceden bir polinom elde etmişim. Ya bir dakika bir düşünelim mi senle? Neyle neyi toplarsak ikinci dereceden bir polinom elde edebiliriz.
İkisi de ikinci dereceden olsa olmaz mı? Benim burada şuna karar vermem gerekiyor. Tıpkı fonksiyonlarda yaptığımız gibi. Px dediğim ifade aslında ikinci dereceden bir polinommuş. Ne oluyor? Kim konuşuyor? Kim konuşuyor? Px dediğim ifade ikinci dereceden bir polinommuş. Ben bunun sesini kısmamış mıyım? Ya kısmıştım diye hatırlıyorum. Bakayım, sesi kısık ya, bir sıkıntı yok. Px eşittir ax kare artı bx artı c. Ama ben bir de dedim ki px eksi iki gerekli bana. X gördüğüm yere x eksi iki yazayım o halde. A çarpı x kare demek x kare. Yani x gördüğüm yere x eksi iki yazdım ya, bunun karesini alıyorum. Birincinin karesi birinci ile, o nerede ya? İkincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi artı b çarpı x eksi iki artı c dedim. Tamam. Şimdi geldim buraya. Px eksi iki ifadesini bulacağım. Ax kare eksi dört a x artı dört a artı, bitmedi ya, nasıl soruymuş bu ya? iki b ki daha yeni başladık. Bir daha düzenliyorum px eksi ikiyi bir daha düzenliyorum. Ax kareyi yazdım. Şimdi aynı cinsten olanları bir birleştirelim artık ya. Şurası iki artı b eksi dört a x. Şu arkadaşları bu sefer aldığımda artı dört a eksi iki b artı c. Oh nihayet dedim. Ardından da dedim ki gel bunu px polinomuyla toplayalım. Neden? Amcam benden bunu istemiş. Toplama sorusu özünde. Ha. Dedim ki şimdi gel biz bunları bir toplayalım. Ax kareleri topladım. iki tane ax kare geldi. Bir tane bx var. Bir de burada bu var. Ne yaptı? Bu b'yi bunların içine attığını düşün. iki tane b eksi dört a yaptı. Onun da önünde çarpı x polinomu var. Burası c. O c'yi de aldım bu tarafa ekledim. dört tane a eksi iki tane b artı iki tane c. İnşallah işlem hatası yapmamışımdır. Yaptıysam da bence burada kabul olur ya. Yani artık o kadar yazmışım. Gidişime bir puan verirsin yani en kötü ihtimal. Diyorum ki bak bu iki arkadaştan ben buradan a'yı bulurum. iki a eşittir ikiye, a eşittir buradan ne gelir? bir gelir. Geldim buraya x'e. X'li ifade x'li ifadeye eşit olacaktır. iki b eksi dört a eşittir ikiden. Biz a'yı bir bulmuştuk. Burası dört çıkar. dördü aldım. iki, karşıya attım ikinin yanına altı oldu. B eşittir üçtür. B'yi de buldum. Şimdi gittim son ifadeyi eşitledim. dört a eksi iki b artı iki c eşittir altı. E biz zaten a'yı bulduk. birdi dört. B'yi bulduk. üçtü. iki kere üç altı. İki tane cevabı, iki tane c'nin cevabını arıyoruz. Şurası eksi iki. Karşıya attım sekiz. iki c sekize eşitse c bana buradan dört olarak geldi ama bitmedi ki. Bitmedi ki. Bitmiyorlardı. Bitmiyorlardı. Biz gittik P'yi bulacağız. P eksi ikiyi bulacağız. Ama önce Px'i yazmakta fayda var. X'i bir buldum. X kare. B'yi üç buldum. Artı üç x yazalım artık şunu. Bir de c'yi buldum. dört, onu da yazdım. Ben p eksi iki arıyordum. Eksi iki koydum. dört eksi altı artı dörtten sekizden altı çıktı. iki kaldı. P eksi ikinin cevabı eşittir iki dedim.
Adam ne oldunuz lan, dağıldınız, millet sağa sola savrulmuş. Sınıfta olsaydık yarısı böyleydi artık, bayılmış. Böyle bayılmıştın değil mi sınıfta olsan? Bir kendine gel güzel arkadaşım. Hocam bu kadar işlemde çıkar mı? Zamanında çıkmadı değil. Böyle işlemli sorular gelebiliyor. Evet, toplama çıkarma ile ilgili belki de çıkabilecek en zor soruları çözdük kendimizce. Biz dedik ki bir de sekizinci föye bakalım. Polinomlarda çarpma işlemi. Tek tek çarpacaksın. Buradaki anlatılanlar mı? Sadece onu anlattık. Px çarpı Qx'in Türkçe karşılığı nedir? Hocam tek tek elemanları bir çarpıyor muyum? Çarpıyorsun. Bak bununla bunu çarptım. X üssü altı zamanında çarpmayı çok seviyordu Ö S Y M. Buradan çok soru soruyordu. Son birkaç yıldır biraz soğudular buna karşı. Artık aralarına nifak mı girdi, bir şey mi girdi bilmem. Yani polinomlarda çarpmayla <laughs> ilgili aralarında bir sıkıntı olduğu kesin yalnız, onu söyleyeyim ben. Artı iki x küp artı iki x küp. Şununla şunu çarptım. Artı iki kere beş on x kare. Şununla şunu çarptım. Artı iki. Ama ne oldu ya? Ya bu sayfalar niye böyle kayıp duruyor ben anlamadım ya. Artı şurası da iki x. Gözüküyor değil mi oranın ucu? Ucundan acık. Tamam gözüktü gel. Px çarpı Qx eşittir x üssü altı artı. Bundan bir tane var. Yani bir tane dediğim sadece bu arkadaş var. Bak bu arkadaştan iki tane var. Topluyorsun onları. üç tane x küp. Bende kal. Abo. Ben bunları yapacağım. Ben biliyorum zaten. Sen yapacaksın bunları. Sen takip edeceksin işlemleri. Yapma ama gözünü seveyim. Tamam. Eşittir artı iki x. Olay bitti. Çarpmayı yaptık mı? Yaptık. Huh, biraz yordu. Gel şimdi sorumuz gelsin. Bu sorular geliyordu eskiden. Çok seviyordu Ö S Y M bu tarz. Hatta çıkmış bir sorunun çok benzer bir sorusu bu. Şimdi bize Px ve Qx'i veriyordu. Px çarpı Qx diyordu ki budur ama bu aralarındaki ben A'yı istiyorum derdi. Çok severdi bu tarz soruları. Şimdi bir şey söyleyeceğim ben sana. Bu soruyu şöyle bulursun. Az önce benim yaptığım böyle canavar gibi insan dışı o hamleyi yapar. Sen de tek tek çarpar bulursun da. Ya Ö S Y M senden bunu istemiyor işte. Sen diyor bunu başka nasıl çözebilirsin? Odaklan diyor. X üssü dörde odaklan. Dördüncü derecedeni ben nasıl elde ederim? Bak bununla bunu çarptığımda altı. Bununla bunu çarptığımda beş. Bu arkadaş da bunu çarptığımda dördüncü dereceden bir arkadaşı elde ediyorum. Yani nokta nokta hiçbir yerle ilgilenmiyorum. Sadece bu ikisini çarptım. iki çarpı x üssü dört. Kabul müsün? Ama bitmedi soru. Bekle. Sonra bu arkadaş da bu arkadaşın da çarpımının dördüncü dereceden olduğunu gördüm. iki ile dördü çarptım. sekiz x üssü dört. Peki başka dördüncü dereceden gelebilecek bir yer var, var mı? Var tabii ya. Var mı bakayım? Bunu yazdık mı biz? iki tane x üssü dört yazdık. Bir tane de buradan gelir. Başka bir yerden de gelmez ki ya. Artık cevabı yazabiliriz. iki, iki, sekiz daha on x üssü dörttür. Senin on dediğin ifade işte oradaki A ifadesidir. Bizim yeşilin biraz rengi açık olmuş. Ben bunu bir dahaki ders kısayım. Tam normal bir yeşile çevireyim. Efendim cevabımız ondur. on üç sayfa, yedinci sayfa biter. Sıradaki gelsin.
Hani yeni nesil diyebileceğimiz, işin içerisine şekil katabileceğimiz bir soru. P X pardon A B C D dikdörtgen K L M N karedir. Boyalı bölgenin alanı P X polinomu ile ifade ediliyor. Bir dakika, P X polinomu ile ifade edilen yer bir alansa ben bu iki arkadaşı çarpacağım. X kare artı bir çarpı iki x artı bir. Diyor ki bunu çıkartacağız içerisinden. Bu bir karedir. Eksi x artı birin karesi. Alan dediği için karesini alın. P X artı bir polinomun kat... Efendim? Katsayılar mı dedi biri. Katsayı diyorsa x yerine bir yazarsın. Hangi polinomda? Bu polinomda. X yerine bir yazınca cevap neye eşit oldu? P ikiye. Ben P ikiyi buldum mu soruyu bulurum. Artık sen de biliyorsun katsayı falan yalan bunlar. Sen benden ne istiyorsun onu söyle. Bölmede de gideceğiz. Aslında bölmeyi sormuyor adam bize. Başka bir şey soracak. Onu cevaplayacağız. Onu bulacağız beraber. Sen hiç merak etme. Bölme zormuş. Bölme zor. Nereye zormuş? Halledeceğiz dedim. P x artı bir polinomun katsayılar toplamı. P ikiyi bulmak yeterlidir. X gördüğüm yere iki yazdım. iki yazdım buraya. Karesi dört, bir de beş çarpı. iki yazdım buraya dört, dört bir daha beş. Eksi iki yazdım buraya toplamı üç. üçün karesi e dokuz. beş kere beş yirmi beş. Eksi dokuzdan doğru cevap eşittir on altı dedim. Olay bitti, bu kadar işte. Tamam mıyız? Devam mıyız? Hadi o zaman gelsin. Yine biraz böyle düşündürecek, düşündürürken zorlayacak bir soru. Ama genelde bu tip soruların nereye gittiğini gördün. Az önce bir tane çok uzun bir soru çözmüştük. Orada P X'e A X kare artı B X artı C demiştik ya. Ha, orada kendimiz bir şey üretmiştik. İşte ÖSYM onu istiyor bizden. Bir şeyler üretmemizi istiyor soruda sorarken. Şimdi bakıyorsun ikinci dereceden bir şey var, polinom var. Birinci dereceden bir şey var, polinom var. Cevap kaçıncı dereceden? Cevap üçüncü dereceden. Acaba bu nasıl mümkün olabilir diye düşünüyorum acaba. Yani buradan bizim üçüncü derecedene gidebilmemizin tek yolu ne acaba? Ey güzel arkadaşım. Eğer sen x'li bir şey olursan buranın çarpımı x küplü olur. Burası x'liydi. Bununla çarpımı x kareli olur. Birbirinden çıkarıldığında x küplü terim olabilir. He, ama bitmedi. Ya hocam bu x kareli olamaz mı? Çünkü belki de x küp buradan geliyor diyeceksin. Çok haklısın. Çarpacaksın bunu. Burası, burası x kareli olsun. Çarpımı x küplü. Evet hocam bak x küplü buradan geldi galiba bulduk diyeceksin. Ama bir dakika diyeceğim. X kareli x karenin çarpımı x üzeri dördüncü dereceden ama dördüncü dereceden eleman yok orada. O zaman hemfikiriz. O zaman hemfikiriz. Neyde hemfikiriz hocam ben hala anlamadım diyen arkadaş. Burası birinci dereceden olmak zorunda. Bu birinci dereceden farklı bir derece olursa oradaki sonuç çıkmıyor. İşte ÖSYM bunu seviyor. Bu yorumları yapabilmeni istiyor.
Peki birinci dereceden bir polinom nasıl yazılabilir? Şöyle yazılmaz mı? Ax artı b. Yani en bilinen haliyle bu. Ama sana px artı bir de lazım. O zaman onu da yazalım. Px artı bir eşittir a çarpı x artı bir artı b şeklinde düzenledim. Ax artı a artı b neye eşit? Px artı bire eşit. Şimdi gel yerlerine yazıyorum. X kare çarpı ax artı a artı b eksi x artı bir çarpı ax artı b çarpı x küp eksi üç x kare artı iki x artı üç. Bitti mi? Bitmedi. Bir dakika ya, sen ne istiyordun benden? Sabit terim mi dedi biri? Maşallah biz bu konuyu çok iyi kavradık ya zamanında. X yerine sıfır yazıyorsun. Soru aslında senden p eksi üç. Tabii p'yi bulmadan nereye bulacaksın onu? Dağıtıp gelelim mi? Hadi gel dağıtıp gelelim. A x küp artı a x kare artı b x kare. Burası var ya tam böyle kafa dağıtacak yerler. Yani harbiden böyle kafanı taşlara duvarlara vurursun. Eksi eksi a x kare eksi x eksi b x eksi b. Bak bu da eksilidir ha, önündeki eksiden dolayı. Eksi a x eksi b eşittir. Eşittir biraz beklesin. Orasını zaten aynı yazacağım. Aynı yazıp yazıp durmayayım artık. Şimdi ax küplü bir tane var. Ax küpü indim aşağıya. X kareli, x kareli, x kareli. Ana bunlar gitti, süpersin sen. Sen biz efsanesin. Bak bx kare oldu. Buradan da iki tane x'li olan var. Ben bunu şöyle yazayım. Şöyle yazayım. Eksi a eksi b yazayım. Çarpı x olsun. Aynı şey. Ne fark eder? Bir şey fark etmez. Bir de eksi b'miz var. Eksi b'miz var. Eşittir x küp eksi üç x kare artı iki x artı üç. Nihayet. Nihayet. Huh! A'nın cevabı belli. A eşittir birdir. B'nin cevabı belli. B eşittir eksi üçtür. Diğerlerinde de bulurum ama artık yeter dedim. Ben bitsin istiyorum soru. Çünkü Px dediğim şey x eksi üçe eşit. A'yı da B'yi de yerine yazdım. P eksi üç lazım. X gördüğüm yere eksi üç yazdım. Eksi üç eksi üç eksi altıdır dedim. Nihayet bu soruda da noktayı koyduk. Hay maşallah topu topu kaç soru çözüyoruz ama giden dakikalara bakar mısın? Bunlar zaman hırsızı sorular. Seni höfte hor seni. Polinomları veriliyor. Px çarpı Qx polinomunun beşinci dereceden teriminin katsayısı eksi dört. Bir dakika, sen şunu mu söylemek istiyorsun Cengaver? Bak Px çarpı Qx eşittir bıdı bıdı bıdı. beşinci dereceden teriminin katsayısı şudur demek istiyorsun. Bıdı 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 gidiyor. Biz buraya odaklanacağız. Ben normal şartlarda Px çarpı Qx'i bulamaz mıyım? Bulurum ama ya dakikalarımı yer, gerek var mı? Biz sadece beşinci dereceni verene odaklanıyoruz. Mesela burası beşinci dereceden kimse çarpılırsa aynı kalır bununla. Bir dakika. Px çarpı Qx'i yazıyorum. Bıdı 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 bilmiyorum gerisi. Bak eksi bir ile x üzeri beşi çarptım. Eksi b x üzeri beş.
Başka nereden gelebilir? Bak x küplüyle x kareliği çarparsan da verir. Artı iki x üssü beş verdi. Verdi mi bitti. X kareliğiyle x küpü çarpınca verir. Eksi mx üssü beş. Mx üssü beş. Bak verdi. Bu da bitti. Eksi iki x de bunu çarpınca da verir. Eksi iki x üssü beş. Bakayım oldu mu? bir buradan dört buradan beş. Oldu bitti. Oldu da bitti maşallah. Şimdi bana diyor ki senin diyor buradaki diyor bulacağın eleman. Hele bir bulalım bakalım. Şuradan eksi bir geldi. Ya katsayılar. Şuradan eksi m geldi. Şuradan eksi iki geldi. Bir kere şunlar birbirine yedi. Şurada eksi m eksi bir x üzeri beş kaldı ki neye eşit? Eksi dört çarpı x üssü beşe eşit. O zaman bu arkadaşlar birbirine eşittir. Eksi m eksi bir eşitse eksi dörde. Eksi m eşittir eksi üçe. Ama uzattım ben de sonunda. M eşittir üçtür dedim, vurdum cevabı. M'yi istiyordu. Tebrikler efendim. Sen de bulabildiysen de mutlu sana. onuncu sayfa bitti. Bitti bitti. Ders bitti. Polinomlar efendim. Polinomlarda yedinci föy, sekizinci föy ellerden öper. Bunları bitiriyorsun. Hashtag rehber matematik. Bunları paylaşıyorsun benden. Aa bu geçen dersin ödevi kalmış burada. Aynı ödevi bir daha verdik. Aynı ödevi bir daha yaparsan kabul olur mu? Göndergesi'nin sorusu var ama bu seferki geçen dersinki aynısı kalmış. Ben buraya böyle video montajda atamam şimdi. Atamam. O mümkün değil o şimdi atamam. Atabilir miyim? Yok atamam ya. Neyse. O zaman gel biz başka bir şey yapalım seninle birlikte. Polinomlarda birinci gün dört Ekim Pazartesi, Salı, Perşembe bitti. Dördüncü gün efendim hoşça kal diyoruz. sekiz Ekim Cuma'yı da uğurluyoruz. on bir, on iki, on dört, on beşe gideceğiz. Ardından son iki dersinde yapıp polinomları bitireceğiz. Polinomlar şimdilik benden bu kadar. Ama polinomlar bundan sonra başlıyor. Hoş beş tanışma bitti. Polinomlarda bölme geliyor. Hazırlan. Hoş kal. Hoşça kal.